30 yıllık alışkanlık Nevzat Bey. Pazarları illa sucuk yenecek.
Biliyorum.
<laughs> Senden de bir şey saklanmıyor ki. Ara sıra bilmiyormuş gibi yap da iki kelam edelim de.
Bence herkesten özür dilemen lazım.
Buyur.
Dün gece sen uyuduktan sonra geldi dinleme kayıtları. Bence çok haksızsın.
Hangi konuda?
Kadınlar konusunda haklı olduğun tek bir yer yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Siz hepiniz asimile olmuşsunuz, asimile. Ha bu karılar hepinizi asimile etmiş de. Ne heriflik kalmış ne dik duruş kalmış. Bir şey kalmamış ki. Bak bana bak, buna da böyle şeyler öğretme ha. Sonra kaplanların kızının peşinde kedi olup miyav miyav gezmesin.
Kaplan da kedi amca.
Biz demedik köpek. Ama aslan da kedi. Aslan ol da miyav miyav gezme. Hayırdır? Kim bu saatte?
Oho! Bizimkiler gelmiş.
Niye geldiniz?
Hoş bulduk dayı.
Hoş geldiniz demedim, niye geldiniz dedim.
Teyzem aradı, Fidanlıkta kahvaltı var dedi.
Teyzen hepinizi aradı da beni niye aramadı?
Aman teyzemin oğlu, ne yapalım, gidelim mi yani şimdi?
Kim kim geliyorlarmış?
Herkes gelecekmiş abi. Yani öyle dediler.
Ayşen, sorumu tekrarlıyorum. Kim kim geliyorlar?
Ablamla konuştum abi. Beşi birlikte geliyorlarmış.
İyi. Altın düşmeden beşi bir yerde gelsinler bakalım.
Reis, elindeki bıçak ne?
Sen benim elimdekini boş ver de senin elindeki o çanta ne? Pazar pazar müfettiş gibi.
Sürprizim var reis.
Hı. Teyzenin öbür oğlu da geliyor muymuş?
Geliyor, geliyor. Ne oldu? Adını da mı anmak yasak İlyas'ımın?
İyi hadi siz bir şeyler hazırlayın, ben sucukları alıp geliyorum. Hı.
Ben alayım dayı.
Sen Midillilere bin.
Abi bütün sinirini bize at da kahvaltıda kimseyi fırçalama.
Hı. Ben hangi pazar sinirlenmişim? Fitne mikrobunu ortalığa saçma. Yok öyle bir şey.
Herkese sordu, herkese.
Boş ver. Sürprizi görünce havası değişir. Benden daha iyi kimse tanıyamaz reisi.
Ya Ayşen, beni niye getiriyorsun kızım buraya? Adam benim yüzüme bile bakmıyor, görmüyor musun ya?
Aşkım, ben Hayriye anneme sordum civciv gelsin mi dedim. O da gelsin tamam dedi.
Kaç civciv kaç.
Vallahi mı Mübeccel abla?
Ya sabah gerginliğidir amma uzattınız da.
Sen bu çantayı götür arabaya koy. Hiç sürprizi falan sırası değil şimdi.
Göstermiş olduk artık, vermemek olmaz.
Aklı parada kaldı yani diyorsun. Müfettiş. <laughs> Çocuğum nereye doğru gidiyor?
Kusura bakma Nevzat Bey. Bizimkiler ani baskın yaptı.
Önemli değil. Hazır toplaşmışken sen de özür dileseydin bari.
Özür dilerlerse affederim. O da hepsini değil. Hadi imparatorluğun varisi dışarı çık da şu millet nerede oturacak onu organize et.
İlyas amcam yanına mı oturacak?
Anasının yanında otursun.
Bugün buralarda yokum ben Hızır Reis. Kalabalık.
İyi ya sana da değişiklik olur Nevzat Bey.
Abi günaydın. Amca hoş geldin. Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk canım.
Uşaklar, arabadan erzakları alın.
Babaannem.
<laughs>
Kız fıstık gibi olmuşsun.
Ah, neydi daha fıstık? <laughs> Diyeceğiz finduk de.
Fındık babaannem benim.
Kaplanların kizini de çağıracaktım ama telefonu yok bende.
Başka sefere çağırırız.
Ah, İlyas'ım.
<laughs> Anan kurban olsun sana.
Nasılsın anacığım?
Aa, düğününü görene kadar iyiyim. Ondan sonra olmasam da olur.
Ya ben?
Çifte düğün yapacağız da.
Ya benimki babaanne?
Siz istiyorsunuz ki ben hiç ölmeyeyim, hep dert çekeyim.
Ver elini teyzem.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Ne derdin varmış senin?
Dert diye sen yetersin.
Doğru. Ben tek başıma hepinize yeterim.
Hadi bakalım. Oh.
Kızını da getirmişsin, aferin.
Ben getirmedim, kendi geldi.
Senin kızın işte de. Aferin.
Sana değil, amcasına geldi.
Sen de mi amcasına geldin?
Evet. Seninle sonra konuşacağız Hızır. Şu İlyas meselesi bir hallolsun. Konuşacağız.
Çok korktum.
Nereye? Nazlı aradı. Sabah sabah atışmışsınız yine, kız da merak etmiş. Fidanlıkta izledim bak, haberin olsun.
İyi.
Gitme kızın üstüne de.
Gelme üstüme teyze kızı da.
Her şey olan bir adama ne verebilirim?
Can sen burada kal da ben bir gidip geleyim.
Neden ki?
Ya dur dedim de. Baba. Bir bakar mısın? Ya baba senin şu arkadaşın var ya. Az önce bizi seyretti seyretti sonra da gitti.
Hangi arkadaşım?
Ya baba hani ablamın mevzu yaptığı var ya o.
Sen nereden tanıyorsun onu?
Ya baba internet diye bir şey var.
Tamam oğlum peki. Teşekkür ederim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.